dünya için çalışan, isyan eden, huyan eden insan sonu kötüdür. cehennemdir. Ama Allah rızası için olan insan bütün dünya onun olsa yine onun sonu cennettir. Allah rızası için olduktan sonra her şey iyi olur. Allah rızası gözetmeyen insan her şeyi kötü olur. Yani bir zerre kadar dünya değil de bir zerre kadar dünya için dünyayı tercih eden adam ahiretini kaybeder ahiret ebedi olandır. Ebedi hayat, hak, hayat hakiki hayat, ahiret hayatıdır ki dünya göz açıp kalkana kadar gidiyor. Bunun için akıllı insan ahireti tercih eder. Yani Allah Azze ve Celle siz bana itaat ettikten sonra ibadetinizi yapıp yaptıktan sonra size her şey helaldir. Helal hududu içinde. Hudud helal dışında olunca harama girince o vakit dünya için çalışmış olur. Onun da vebali var, cezası var. Bütün her şeyi yaşarken, yürürken, yani yatarken, kalkarken Allah Azze ve Celle'yi hatırlamak lazım. Onun istediği gibi amel etmek lazım. Niyet eyle, akıbet hayır olur vakit. Çok her şey dünya için, dünya için yapan insan o vakit helal haram gözetmez her şeyi alacağım benim olsun diye uğraşan insan o vakit o da hiçbir faydası olmaz ona iyilik değil bela olur onlar kazandıkları yaptıkları yanında kar kalmaz. Çünkü her şey ani şeydir. İnsan oğlunun dünyadaki yaşantısı anidir. Bu an için demek yani. Daha önceki bitmiştir. Geleceği belli değildir. Onun için Allah rızası için daima çalışmak lazım. Hatırlamak lazım. Allah bizi sabit kadem kılsın. Onun istediği gibi olsun inşallah. Dünya بين مولاه وصلى الله عليه وسلم جزاه الله خير الله توفيق الفاتحه